Değerli basın emekçileri, iktidarın fiyatları ayarlama birimi işlevi gören TÜİK, kamu emekçilerinin, kamu emeklilerinin ve diğer emeklilerin ücretlerinin belirleneceği dönemler olan Temmuz ve Aralık aylarında yaptığını yine yapmış, çarşıyı, pazarı ve hane halkının tüketimindeki aşırı fiyat artışlarını görmezden gelmiş, açıkladığı Aralık ayı enflasyon oranlarıyla geri dönüşü olmayan mağduriyetlere yine imza atmıştır. TÜİK'in gerçeklikten uzak enflasyon açıklamalarına karşı sendikamızın BESAR birimi tarafından Aralık ayı enflasyon oranlarını bilgilerinize sunuyoruz. BESAR birimimiz tarafından kamu emekçilerinin yıllık enflasyon oranı yüzde yüz sekiz nokta elli bir, yıllık gıda enflasyonu oranı ise yüzde yüz on altı nokta doksan dört olarak bulunmuştur. BESAR birimimiz tarafından Aralık ayında TÜFE oranı yüzde dört nokta yirmi dokuz, bir önceki yılın aynı ayına göre yıllık yüzde yüz sekiz nokta elli bir olarak gerçekleşmiştir. Sendikamızın hesaplarına göre iki bin yirmi üç yılının iki, ikinci altı ayı olan Aralık, Temmuz-Aralık aylarında emekçilerin enflasyon oranı yüzde elli bir nokta elli beş olmuştur. Yani kamu emekçilerinin iki bin yirmi üç yılı Aralık ayı ücretlerinde yüzde kırk beş nokta elli beş puanlık bir erime yaşanmıştır. Değerli basın emekçileri, TÜİK'in gerçeklikten uzak ve geri dönüşümü olmayan bu sahte enflasyon oranı açıklamalarını reddediyoruz. Başta büyük kentlerde olmak üzere kentlerde emekçilerin artık barınmasına bile yetmeyen açlık sınırındaki bu ücret artışlarına karşı emekçilerin insanca yaşayacağı ücret talebiyle on beş Ocak'ta örgütlü bulunduğumuz bütün işyerleri önünde ve alanlarda basın açıklamaları gerçekleştireceğiz. Yapacağımız eylemlere bütün kamu emekçilerini ve emeklerini destek vermeye davet ediyoruz.